İsrailli bir haber ajansı geçtiğimiz salı günü bir grup İsrail askerinin Yusuf Aleyhisselam'ın kabrini açıp içine girmeye çalışmasının ardından vücutlarında garip yaralar çıkarak hastaneye başvurduklarını duyurdu. Askerler Yusuf Aleyhisselam'ın naaşını Nablus'ta bulunan kabirinden başka bir yere taşımak istiyorlardı. Gelin hikayeyi baştan anlatalım. İsrail ordusu bir grup askerlerinin geçtiğimiz salı günü Nablus kentinde bulunan Yusuf Aleyhisselam'ın kabrine girmeye çalıştıklarını duyurdu. Gecenin geç bir saatinde korkunç planlarını harekete geçirmek üzere oradaydılar. Amaçları peygamberin naaşını çalıp başka bir yere nakletmekti. Plan dahilinde sessizce kabre girdiler ve mezarı açmaya çalıştılar. Ellerindeki alet edevatlarla kabrin kapısını kırmaya çalıştılar. Ancak Allah katından garip bir mucize gerçekleşti ve bu yaptıkları şeyden vazgeçtiler. Çünkü peygamberlerin naaşları kıyamet gününe kadar Allah Azze ve Celle'nin himayesindedir. İşgalci askerler peygamberin kabrinin kapısını kırmaya çalışırken aniden üstlerine ateş açıldı. Ancak garip olan şu ki saat oldukça geç bir saatti ve etrafta da kimseler yoktu. Askerler şaşkın ve korkmuş bir şekilde oraya buraya kaçıştılar. Onlara kimin ateş açtığını göremiyorlardı. Hepsi vücutlarının farklı yerlerinden yaralanmışlardı. Derhal hastaneye kaldırıldılar. Hastane yetkilileri askerlerin durumunun iyi olduğunu açıkladı. Yusuf Aleyhisselam'ın mezarı Yahudiler için de oldukça önemli. Yahudi inancında Yusuf Aleyhisselam'ın kabrinin içinde oğlu Yakup Aleyhisselam'a ait kalıntılar da olduğu düşünülüyor. Bazı Filistinliler mezarın Yusuf Aleyhisselam'a değil Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış bir alime ait olduğunu düşünse de çoğu kişi Yusuf Aleyhisselam'ın kabri olduğuna inanıyor. Mezar, Filistin'in Nablus kentinin sınırları içinde bulunuyor ve birçok Filistinli tarafından ziyaret edildiği gibi İsrail askerleri de sürekli etrafında bulunuyorlar. Filistinliler mezarı korumak için orayı hiç boş bırakmıyorlar. İsrailler kabrin kutsal olduğuna inanıyor. Ancak Filistinlilerin gazabına uğramamak için her ne kadar kutsal olduğuna inansalar da tek başlarına kabir ziyaret edemiyorlar. Hazreti Yusuf önemli peygamberlerden bir tanesidir. Hazreti Yakup'un oğlu olan Hazreti Yusuf, Paddan Aram şehrinde dünyaya gelmiştir. Hazreti Yusuf yaşadığı süreç boyunca önemli acılar çekmiştir. Hazreti Yusuf'un bilinen en önemli özelliği ise dillere destan güzelliğidir. Hazreti Yusuf'un peygamberler arasında güzelliğiyle ön plana çıktığı bilinmektedir. Güzelliği nedeniyle Hazreti Yusuf çevresindeki kişiler tarafından çok fazla kıskanılmıştır. Kardeşleri de bu özelliği sayesinde Hazreti Yusuf'a büyük bir kin duymuşlardır. Nefrete dönüşen bu kıskançlık nedeniyle Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından bir kuyuya atılmıştır. Hazreti Yusuf'un babası tarafından o kuyuda öldüğü düşünülmüştür. Kuyudan çıkarılan Hazreti Yusuf Mısır'a köle şeklinde satılmıştır. Hazreti Yusuf kuyuda yaklaşık üç gün kalmıştır. Hazreti Yusuf'un kuyuda kaldığı süre boyunca Esma-i Hüsna okuduğu belirtilmektedir. Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atıldıktan sonra belli bir zaman geçince oradan geçen bir kervanın sakası tarafından çıkarılmıştır.
Hazreti Yusuf bir kıssaya göre güzelliği ön planda olduğu için padişah karısı olan Züleyha tarafından iftiraya uğramıştır. Züleyha, Hazreti Yusuf'a aşık olması nedeniyle beraber olmak için iftira atmıştır. Yusuf, Züleyha'nın teklifini reddettikten sonra Züleyha da ona iftira atmıştır. Bu iftira nedeniyle Hazreti Yusuf hapiste yatmıştır. Hazreti Yusuf yaşadığı süre boyunca çok kötü olaylar yaşamıştır. Acı verici olaylar nedeniyle Hazreti Yusuf zor günler geçirmiştir. Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştır. Hazreti Yusuf'un nuru bir amanın gözlerini açacak kadar tesirliydi. Hazreti Yusuf'un bir diğer mucizesi ise ağaç yapraklarından kumaş elde edilmesidir. Hazreti Yusuf dua ederek ağacın yaprakları güzel bir kumaşa dönüşmüştü. Hazreti Yusuf'un huzurunda bir zat gelerek ağaç yapraklarından bir mucize göstermesini istemiştir. Hazreti Yusuf bunun üzerine ağaç yapraklarından kumaş elde etmiştir.